Yapacak bir şey yok.
Ulan seni şurada bir güzel dövmek var ama. Lan! Çocuk öldü çocuk!
Ölene kadar hapisten çıkamazsın artık.
Çocuk kimmiş? Kağıtçılardan mı?
Bu kadar mı?
Evet komiserim, bunlar çıktı.
Bu ne zamandan ya? Oğlumuz İlkay'a ilk fotoğrafı. Tamam, gerisi sende.
Ne oldu?
Kaç sene önce hapse girdin?
Bu fotoğrafı nereden buldun?
Soruma cevap ver.
16 yıl. Her günü saydım.
Bu fotoğraftaki Nuray değil mi?
Evet, nişanlıydık. Hamileydi.
Nasıl ya? Çocuk ne oldu?
Doğurdu. Bana da bir kere bile göstermedi. Kudret nüfusunu almış. Ne? Ne oldu? Niye bakıyorsunuz?
Veli, sen ne yaptın biliyor musun?
Geldiğimden beri söylüyorsunuz, anladık.
Kendi oğlunu öldürdün. Kendi oğlunu.
Ne diyorsunuz siz ya?
Sana acımak da, üzülmek de içimden gelmiyor Veli. Öyle bir ceza aldın ki hiçbir mahkeme vermez. Vicdan azabınla baş başa bırakıyorum seni.
Buraya gelin! Beni mi deniyorsunuz? Bana biriniz açıklama yapın! Yalan söylüyorsunuz! Doğruyu söyleyin bana! Beni deniyorsunuz! Olamaz!